Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden aldığınız araç muayene randevularını nasıl tekrardan dilerseniz iptal edebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken arama kısmına gelip hizmet ara kısmına sizlerle beraber araç muayene yazacağız. Daha sonra burada TÜVTÜRK muayene randevu kayıt kısmı e, yer alıyor. Buradan bu kısmı seçeceğiz. Burada şu anda e, biraz bekledikten sonra şu anda daha önceden herhangi bir şekilde e, burada randevu aldıysak burada daha önceden almış olduğumuz randevuyu görüntüleyebiliyoruz. Görüntüledikten sonra iptal et kısmı yer alıyor. Dilerseniz daha önceden aldığınız herhangi bir e, muayene randevusunu buradan dilerseniz iptal edebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.